Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kılıç nasıl yapılır videosunu çekiyoruz. İlk önce gel şunu koydum. Sonra şöyle şöyle yaptım. Şunu da koydum. Elmas kılıcım oldu. Bu ne işe yarıyor derseniz, böyle atıyorum şu köylü zombi. Sol kliğe basarak bunu vurarak öldürürsün. Ha, zombi de deneyeyim ben. Böyle şey yaparak kendini korunuyorsunuz ve ölüyor. <clears throat> O yüzden dikkatli olun. Ama ben şimdi ölümsüz modda olduğum için normalde madenden iki elmas bulmanız lazım ama ben şu an yaratıcı modunda olduğum için ondan öyle yaptım. Şimdi ilk önce videomuzu çektik ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve bye.